Bugün sizlere cümlenin ögeleriyle ilgili birinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde özne yoktur demiş. Özneyi bulmak için yükleme hatırlarsanız biz kim ve ne sorularını yöneltiyoruz arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Gidilmez yar olmadan hiçbir yere, bu dursun. Kar yağıyor üstümüze inceden. Bakın yağıyor nedir burada? Yüklemdir. Ne yağıyor? Kar. Kar sözcüğü öznedir. Dolayısıyla B seçeneğini elemiş oluruz. Susmuş ninnilerle gıcırdıyor beşik. Gıcırdıyor yüklem. Gıcırdayan ne? Beşik. Beşik burada nedir? Özne görevindedir. O yüzden C seçeneğini elemiş oluruz. Kaldırımlar ızdırap çekenlerin annesi. Yüklem nedir arkadaşlar? Bakın ızdırap çekenlerin annesi dir olacak burada. Ek fiilin geniş zamanının düşmüş hali var. Izdırap çekenlerin annesi belirtili isim tamlaması sıfat almış. Dolayısıyla sıfat tamlamaları ve isim tamlamaları parçalanmaz. O yüzden bir bütün halindedir burası. Komple yüklemdir. Peki ızdırap çekenlerin annesi nedir? Kaldırımlardır. Kaldırımlar burada ne sorusuna cevap verdiği için öznedir. Bundan dolayı D seçeneğini denemiş oluruz. Hava keskin kömür kokusuyla dolar. Dolar yüklem. Dolan ne? Hava. Hava da burada ne sorusuna cevap verdiği için öznedir. E seçeneğini denemiş oluruz. Bakın arkadaşlar. Gidilmez yar olmadan hiçbir yere. Gidilmez yüklem. Nereye gidilmez? Hiçbir yere dolaylı tümleç. Nasıl? Yar olmadan. Bu da zarf tümleci. Görmüş olduğunuz gibi cümlede özne yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soru, cümlelerin hangisinde yüklem isim tamlamasından oluşmuştur diyor. Gelen sarışın çocuğun gözleri masmaviydi cümlesinde bakın masmaviydi sözcüğü ek fiil alarak yüklem olmuş. İsim tamlaması olmadığı için A seçeneğini elemiş oluruz. Şehrin dışındaki büyük göl huzur vericiydi. Dursun. Hepimizi en çok üzen verdiği yanlış karardı. Arkadaşlar burada yüklem nedir? Yanlış karardı yüklem. Ama dikkat edecek olursanız karar isim, nasıl karar? Yanlış karar. Yanlış sözcüğü de burada niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla yüklem sıfat tamlamasından oluşmuştur. Bundan dolayı biz C seçeneğini denemiş oluruz. Yeni gelen komşusu oldukça görgülü bir insandı. Yüklem hangisidir arkadaşlar? Görgülü bir insandı yüklemdir. Yine insan isim, nasıl insan? Görgülü bir insan, niteleme sıfatı. Görmüş olduğunuz gibi yüklem burada sıfat tamlamasından oluşmuştur. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz.
Salondaki herkesi ağlatan çocuğun sözleriydi cümlesinde ise bakın çocuğun sözleriydi yüklem. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada belirtili isim tamlaması var. Hem tamlayan hem de tamlanan ek almıştır. Burada belirtili isim tamlaması var. Yukarıda ise B seçeneğinde ise huzur vericiydi yüklem. Ne verici? Huzur verici. Burada da arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması var. Sadece isim tamlamasını sormuştu. O yüzden bu sorunun cevabı hem B seçeneği olacaktır hem de E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Üçüncü soru, atasözlerinin hangisinde özne isim tamlamasından oluşmamıştır? Bıçak yarası geçer, dil yarası geçmez. Geçmez yüklem, geçmeyen nedir? Dil yarası özne. Görmüş olduğunuz gibi birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için belirtisiz isim tamlamasıdır. Yine geçer yüklem, geçen nedir? Bıçak yarası, bu da öznedir. Burada da birinci sözcük ek almamış, ikinci sözcük iyelik eki almıştır. Dolayısıyla iki yüklem var, iki tane de özne var. İki özne de arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasından oluştuğu için A seçeneğini elemiş oluruz. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Gelir yüklem. Gelen ne? Davulun sesi özne. Özne belirtili isim tamlamasından oluşmuş. Hem tamlayan hem de tamlanan ek aldığı için o yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Dünyada tasasız baş bostan korkuluğunda olur cümlesinde dursun. Tan yeri ağarınca hırsızın gözü kararır. Kararı yüklem. Kararan nedir? Hırsızın gözü özne. Bakın özne hem tamlayanı hem de tamlananı ek aldığı için bu da belirtili isim tamlamasıdır. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Aslan kükrerse atın ayağı kösteklenir. Kösteklenir yüklem. Kösteklenen nedir? Atın ayağı özne. Hem tamlayan hem de tamlanan iyelik eki aldığı için burada da belirtisiz isim tamlaması var. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Dünyada tasasız baş bostan korkuluğunda olur cümlesinde ise olur yüklem. Olan nedir? Tasasız baş. Bu da öznedir. Nasıl baş? Tasasız baş. Tasasız sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Baş da isimdir. Sıfat artı isim sıfat tamlamasını oluşturur. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Dördüncü soru, cümlelerin hangisinde özne sıfat tamlamasından oluşmamıştır? Deneme yazarı düşüncelerini özgürce ortaya koyar, dursun. İyi yazar hem dönemine hem de geleceğe seslenir. Arkadaşlar seslenir yüklem. Seslenen kim? İyi yazar özne. Bakın yazar isim, nasıl yazar? İyi yazar. İyi sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla sıfat artı isim sıfat tamlamasını oluşturur. O yüzden özne sıfat tamlamasıdır. Bundan dolayı biz B seçeneğini elemiş oluruz. Kaliteli dergiler her edebi türe eşit oranda yer verir cümlesinde bakın yer verir yüklem. Kim yer verir? Kaliteli dergiler özne, dergi isim, nasıl dergi? Kaliteli dergi, kaliteli sözcüğü niteleme sıfatı, sıfat artı isim de sıfat tamlamasını oluşturur. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Her yanlış karar doğruya bir adım daha yaklaştırır. Yaklaştırır yüklem. Yaklaştıran nedir? Her yanlış karar. Özne. Karar isim. Nasıl karar? Yanlış karar. Hangi yanlış karar? Her yanlış karar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da sıfat tamlaması var. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Kötü düşünceler her zaman kötü sonuçlar doğurur. Doğurur yüklem. Ne doğurur? Kötü düşünceler özne. Arkadaşlar düşünce nasılmış? Kötüymüş. Kötü sözcüğü niteleme sıfatıdır. Sıfat artı isim de sıfat tamlamasını oluşturur. Dolayısıyla biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Bakın deneme yazarı düşüncelerini özgürce ortaya koyar cümlesinde koyar yüklem. Koyan kim? Deneme yazarı özne. Ne yazarı? Deneme yazarı. Birinci sözcük ek almamış. İkinci sözcük ise iyelik eki aldığı için buradaki tamlama nedir arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlamasıdır. O yüzden A seçeneğinde sıfat tamlaması yoktur. Bunun için de doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Beşinci soruya geçiyoruz. Cümlelerin hangisinde özne görevindeki sözcük tür bakımından ötekilerden farklıdır demiş. Kimse seni benim kadar anlayamaz. Anlayamaz yüklem. Kim anlayamaz? Kimse öznedir arkadaşlar. Özne burada nedir? Belgisiz zamir görevindedir. Herkes yaptığının karşılığını bir gün görür. Görür yüklem. Kim görür? Herkes. Herkes öznedir. Bu da yine belgisiz zamirdir.
Hiçbiri benim anlatmaya çalıştığımı anlamadı. Anlamadı yüklem. Kim anlamadı? Hiçbiri. Bakın bu da öznedir. Yine bu da belgisiz zamirdir. Birçoğu havanın sıcak olmasından dolayı bozuldu. Bozuldu yüklem. Bozulan ne? Birçoğu özne. Bu da ismin yerine geçmiş fakat net olarak karşılamadığı için bu da belgisiz zamirdir. Kimi benim gibi erir derdinden ifadesinde ise erir yüklem. Kim erir? Kimi. Bu da öznedir. Arkadaşlar bu özne de yine belgisiz zamirdir. Dolayısıyla öznelerin hepsi belgisiz zamirdir. O yüzden bu soruda yine hatalıdır diyebiliriz. Çünkü cevabı çıkmıyor arkadaşlar. Altıncı soru. Bu dizedeki altı çizili söz cümlenin hangi ögesidir? Burada zafer müjdecisi her mevsim. Arkadaşlar bunu kurallı hale getirelim. Burada her mevsim zafer müjdecisidir olacak. Yani altı çizili söz sona gelecek. Sona geldiğinde bakın biz buraya dir ekini getirmiş oluruz. Ek fiilin geniş zamanının düştüğü görülmektedir. Dolayısıyla bu da nedir arkadaşlar? Ek fiil aldığı için yüklemdir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmaktadır? Mezopotamya uygarlıkları iki büyük nehrin Fırat ve Dicle'nin ürünü olarak görülür. Bakın görülür yüklem. Görülen ne? Mezopotamya uygarlıkları, burası öznedir. Nasıl görülürmüş? İki büyük nehrin Fırat ve Dicle'nin ürünü olarak görülürmüş. Nasıl sorusuna cevap verdiği için burası da zarf tümlecidir. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. Mezopotamya bu iki nehrin birbirine yaklaşarak kaynaştığı Kuzey Irak'tan başlayarak Basra Körfezi'ne kadar uzanan bölgedir. Arkadaşlar ben şuradan itibaren bunu yüklem olarak alabilirim. Neden? Çünkü sıfat tamlamasıdır. O yüzden burası komple yüklemdir. Ne uzanan bir bölgeymiş? Mezopotamya. Bakın Mezopotamya da burada özne görevindedir. Görmüş olduğunuz gibi özne ve yüklemden oluşuyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 8. soru. Cümlelerin hangisinde belgisiz zamir cümlenin öznesi durumundadır demiş.
Hiçbir roman gerçeğin aynısı olamaz. Arkadaşlar, aynısı olamaz yüklem. Ne aynısı olamaz? Hiçbir roman öznedir. Görmüş olduğunuz gibi özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Ve hiçbir sözcüğü de burada belgisiz sıfattır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bütün sorunları çözmek için ben uğraşıyorum. Uğraşıyorum yüklem. Kim uğraşıyor? Ben. Buradaki ben öznedir. Bu da kişi zamiridir. O yüzden biz B seçeneğini elemiş oluruz. Her eser tarihe vurulmuş bir damgadır adeta ifadesinde. Bakın, tarihe vurulmuş bir damgadır yüklem. Çünkü sıfat tamlamasıdır. Ayıramayız. Ne tarihe vurulmuş bir damgadır? Her eser, her eser sözcüğü de burada öznedir. Her belgisiz sıfattır. O yüzden sıfat tamlamasıdır burası. Biz C seçeneğini elemiş oluruz. Herkes başarısını ortaya koymak ister. Arkadaşlar bu dursun. Hepsini toplayıp bir kenara bıraktı. Bıraktı yüklem. Kim bıraktı? O. O burada nedir arkadaşlar? Gizli öznedir. Neyi bıraktı? Hepsini. Bakın neyi sorusuna cevap verdiği için bu da belirtili nesnedir. Belgisiz zamir var fakat belirtili nesne görevinde kullanılmış. O yüzden biz E seçeneğini demiş oluruz. Herkes başarısını ortaya koymak ister cümlesinde yüklem nedir arkadaşlar? İster yüklem. Kim ister? Herkes. Herkes özne. Buradaki herkes sözcüğü ismin yerine geçmiş ama kim olduğu belli olmadığı için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Belgisiz zamir diyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa altı çizili söz farklı bir özne çeşidi olur demiş. Bakalım. Bana göre bir gün Türk sineması özgürlüğünü yakalayacak. Yakalayacak yüklem. Yakalayacak olan ne? Türk sineması. Türk sineması burada nedir arkadaşlar? Gerçek öznedir. Bundan dolayı A seçeneğinde gerçek özne vardır. Bana göre bir gün Türk sineması herkesçe anlaşılacak. Arkadaşlar isterseniz bu bir dursun. Bana göre bir gün Türk sineması olumsuzluklardan kurtulacak. Kurtulacak yüklem. Kurtulacak olan ne? Türk sineması. Yine görmüş olduğunuz gibi burada da arkadaşlar gerçek özne vardır. Türk sineması Batı sinemasını geçecek. Geçecek yüklem. Geçecek olan ne? Türk sineması. O yüzden burada da gerçek özne vardır. Ön plana çıkacak. Çıkacak yüklem. Çıkacak olan ne? Türk sineması. Burada da gerçek özne vardır. Şimdi Türk sineması herkesçe anlaşılacak demiş. Anlaşılacak yüklem. Kimin anlayacağı belli değil. Bakın şuradaki L eki nedir arkadaşlar? Edilgenlik ekidir. Bundan dolayı da kimin anlaşacağı belli değil, anlayacağı belli değil. Ama anlaşılacak olan Türk sineması öznenin yerine geçmiş nesne durumundaki sözcük. O yüzden biz bu tür öznelere de ne diyoruz arkadaşlar? Sözde özne diyoruz. Tüm edilgen çatılı fiillerde sözde özne vardır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 10. soru. Altı çizili dizelerden hangisi ötekilerden farklı bir öge olarak kullanılmıştır? Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Durur yüklem. Duran ne? Bir mumun ardında bekleyen rüzgar. Bakın burası nedir arkadaşlar? Öznedir. Göğsümden havaya kattığım zehir, solduracak bir gül gibi ömrümü. Solduracak yüklem, solduracak olan ne? Göğsümden havaya kattığım zehir. Burası da nedir yine? Özne görevindedir. Fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirir senin sinirlerine. Getirir yüklem, getiren nedir? Fırtınayı andıran orkestra sesleri. Bu da ne sorusuna cevap verdiği için yine özne görevindedir. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı her yüze çiziyordu bir hüzün kırışığı. Çiziyordu yüklem. Çizen ne? Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı ne sorusuna cevap verdiği için bu da yine nedir? Özne görevindedir. Tenimin ruhumdan koptuğu yerde gizli bir facia kanamaktadır. Kanamaktadır yüklem. Kanayan ne? Gizli bir facia. Özne nerede? Tenimin ruhumdan koptuğu yerde. Altı çizili söz burada bakın nerede sorusuna cevap verdiği için bu nedir arkadaşlar? Dolaylı tümleçtir. Yani diğer adıyla yer tamlayıcısıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 11. soru. Bir Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni özne olabilecek dil bilgisi unsurlarını sıralar ve öğrencilerin buna örnek vermesini ister. Birinci isim tamlamaları, sıfat tamlamaları, belgisiz zamir, isim fiiller ve adlaşmış sıfatlar özne olarak kullanılabilir demiş. Buna göre numaralı cümlelerden hangisine verilen aşağıdaki örnek yanlıştır? Bulutların rengi köylüleri telaşlandırdı. Telaşlandırdı yüklem. Telaşlandıran nedir? Bulutların rengi. Özne. Bulutların rengi demiş. Her ikisi de ek almış. Belirtili isim tamlamasıdır. O yüzden A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Gençlik yılları yoksulluk içinde geçti. Dursun. Bazıları hayatta mutlu olmayı ister. İster yüklem. İsteyen kim? Bazıları özne.
Özne neden oluşmuş arkadaşlar? Bakın belgisiz zamirden oluşmuş. Yukarıdaki açıklamaya uygundur. O yüzden C seçeneğini denemiş oluruz. Yaşamak tek bir ağaç gibi hür olmaktır ifadesinde hür olmaktır yüklem. Ne hür olmaktır? Yaşamak, yaşamak sözcüğü burada öznedir. Dikkat edecek olursanız buradaki makmek eki nedir? İsim fiil ekidir arkadaşlar. Bundan dolayı yukarıdaki açıklamaya uygundur. O yüzden D seçeneğini denemiş oluruz. Gelenler çok iyi bir şekilde ağırlandı cümlesinde ağırlandı yüklem, ağırlanan kim? Gelenler özne, gelen misafirler desem arkadaşlar bakın nitelik bildiren sözcük ismin yerine yani misafirlerin yerine geçmiş. O yüzden burası nedir arkadaşlar? Adlaşmış sıfattır. Bu da yukarıdaki açıklamaya uygundur. O yüzden E seçeneğini denemiş oluruz. Gençlik yılları yoksulluk içinde geçti derken geçti yüklem, geçen ne? Gençlik yılları özne. Arkadaşlar gençlik yılları demiş. Ne yılları? Gençlik yılları. Birincisi ek almamış, ikincisi iyelik eki aldığı için bu da belirtisiz isim tamlamasıdır. Ama yukarıda sıfat tamlaması dediği için ikinci özne çeşidi olarak o yüzden bu yargı yanlıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 12. soru. Bu cümleler dikkate alındığında özne ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini söylemek doğru olmaz demiş. Sonbaharın hırçın rüzgarı sararmış yaprakları savuruyordu cümlesinde bakın savuruyordu yüklem. Savuran nedir? Sonbaharın hırçın rüzgarı ne sorusuna cevap verdiği için öznedir. Neyi savuruyordu? Sararmış yaprakları, bu da nesne. Hırçın dalgalar ak köpükleri kayalığın dibinde biriktirmişti. Biriktirmişti yüklem. Biriktiren nedir? Arkadaşlar hırçın dalgalar özne. Neyi biriktirmişti? Ak köpükleri, bu da nesne görevindedir. Nerede? Kayalığın dibinde. Bu da dolaylı tümleç. Hiçbirimiz hüznü parça parça yaşayamaz. Yaşayamaz yüklem. Kim? Hiçbirimiz özne. Neyi? Hüznü yaşayamaz. Hüznü sözcüğü burada nesne görevindedir. Nasıl yaşayamaz? Parça parça. Bu da arkadaşlar zarf tümlecidir. Şimdi özne ile ilgili verilen bilgilere bakalım. Özne belgisiz zamir olabilir demiş. Nerede var arkadaşlar? Bakın hiçbirimiz sözcüğü belgisiz zamirdir. Buradan A seçeneğini çıkarabiliriz. O yüzden bunu elemiş olduk. İsim tamlamaları özne olabilir demiş.
Sonbaharın rüzgarı derken belirtili isim tamlamasıdır. Araya sıfatın girdiğini görüyoruz. O yüzden biz buradan B seçeneğini de çıkarmış oluruz. Bunu da elemiş olduk. Sıfat tamlamaları özne olabilir. Bakın hırçın dalgalar derken dalga isim, nasıl dalga? Hırçın dalga niteleme sıfatı. Dolayısıyla sıfat tamlamasıdır. Buradan biz C seçeneğini de çıkarmış oluruz. Bunu da eledik. Özne çoğul ekini alabilir demiş. Peki bu nerede var? Bakın hırçın dalgalar derken lar ekini aldığını görüyoruz. O yüzden biz buradan D seçeneğini de çıkarmış oluruz. Bunu da elemiş olduk. Özne ad durum eklerini alabilir demiş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada ad durum eklerini alan bir özne yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, testin son sorusuna 13. soruya geçiyoruz. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Romanlarının herkese hitap etmesi Tolstoy'un en önemli özelliğidir. Arkadaşlar Tolstoy'un özelliği, bakın belirtili isim tamlamasıdır. Araya çeşitli türde sözcükler girmiştir. O yüzden burası komple nedir? Yüklemdir. Ne Tolstoy'un en önemli özelliğidir? Yine romanlarının herkese hitap etmesi. Dolayısıyla burada tamlamadır. Bu da ayrılmaz. O yüzden bu da özne görevindedir. Görmüş olduğunuz gibi bu cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.